Merhaba minik harf avcıları. Hazır mısınız? Yepyeni bir harf ve yepyeni kelimelerle karşınızdayız. Bugünkü arkadaşımız kim dersiniz? B harfi. B harfi bize bir bilmece sormak istiyor. İlk bilmece, ben yüzebilirim, pullarım var ve suda yaşarım. Acaba hangi B sesiyle başlayan kelimeyim? Evet, doğru bildiniz. Balık B sesiyle başlıyor. B harfinin ikinci bilmecesi geliyor. Ben çok hafifim, havada süzülürüm ve çocukların neşesiyim. Acaba hangi B sesiyle başlayan kelimeyim? Harikasınız, balon. Balonlar tıpkı gökyüzüne fırlatılmış rengarenk şekerler gibidir. B harfinin son bilmecesi geliyor. Kulaklarınızı açın. Ben çiçeklerden gelirim. Çok tatlı ve altın sarısıyım. Arılar beni kovanlarda saklar. Acaba hangi B sesiyle başlayan kelimeyim? Kesinlikle bal. Bal, dünyanın en tatlı ve en lezzetli yiyeceklerinden biri. Minik dostlarımız arılar çiçeklerden en güzel nektarları toplayıp bu harika balı yaparlar. Bal, ne kadar da tatlı bir B sesi. Vay be, bugün tam üç tane harika kelime öğrendik. Hepsi de B sesiyle başlıyor. Balık, balon, bal. Bir kez daha kocaman bir B sesi duyalım. Süpersiniz minik dehalar. Bugün B harfinin büyülü dünyasını keşfettik. Şimdi etrafınıza bakın. B sesiyle başlayan başka neler bulabilirsiniz? Bir sonraki harf maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.